Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size odamı tanıtacağım. Hadi gelin. Burası benim televizyonum. Burada cüzdanım var, tahtam var. Şöyle iki anahtarlığım var. Çok sevimliler. Şöyle iki tane pandacıklı ve tavşancıklı. Şöyle koyayım. Ve burada da gördüğünüz gibi lol bebek evim var baştan aşağıya kadar. Ve şurada da sinyallerim var arkadaşlar. Burası benim makyaj yerim. Burada benim oyuncaklarım var. Ve burası da kitaplığım. Bu masa doğrusu etkinlik masası. Ben bunları bir ara çıkarttım. Böyle doldu. Sonra buraları tabii şey yapacağım, toplayacağım. Ve şimdi güzel bir yer buldum. Burası da benim okul rafım. Burası böyle karma karışık. Burada bir puzzle'ım var. Şöyle sıkıştırdım. Şu altta da resim defterlerim var. Ondan sonra burada benim sandalyem var. Ve tahtam var. Anneme yazdım bu yazıyı. Bu ayıcığı da bana annemler yılbaşında almıştı. En sevdiğim köşe bura. Ve burada da puzzle'larım, kitaplarım falan var. Öyle bir komedim yaptım. Ve burası da benim çalışma masam gördüğünüz gibi. Ablam da bu resmi yapmıştım. Ve bu da duvara çivilendi. Burada da bir tane sandalyem var ve şurada iki tane de çöpüm var. Hepinizi çok seviyorum. Eğer 10.000 like gelirse size uyku odamı tanıtacağım. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum.